Ayın olmadığı bir gece gökyüzünü hayal etsene. Dünyadaki yaşam ne kadar farklı olurdu, değil mi? Ay gibi bir dostumuz olmasaydı, gelgitler çok daha küçük olurdu. Bu da deniz yaşamı için daha az besin açısından zengin su anlamına gelir. Deniz ürünleri açık büfene elveda diyebilirsin. Sıcaklık dalgalanmaları da çılgınca olurdu. Ay, dünyanın eğimini dengeler. Ay olmasaydı, bir mevsim kavrulurken diğerinde donabilirdik. Geceler mi? Zifiri karanlık. Ayın olmaması, doğal gece ışığının olmaması anlamına gelir. Ama yıldızları seyretmek biraz daha etkileyici olurdu tabii. Fakat asıl mesele şu: dünyanın dönüşü hızlanırdı. Günler altı saat kadar kısa olabilirdi. Yoğun bir iş gününden bahsetmiş olurduk. Demek ki bir daha Ay'a baktığında gökyüzündeki güzel bir yüzden fazlası olduğunu unutma. Dünyayı dengeli, istikrarlı ve yaşam için tam da uygun tutan o. Oldukça havalı, değil mi?